Selam arkadaşlar. Bugün ee, şey oynayacağız. Çöp adam savaşları. Ben şu an şeyim. Şu an sesler geliyorsa işte öyle. Yani
Bak bak gel gel abla hızlı gel. Hızlı hızlı.
böyle.
Kaçırıyorum. Dur Melis git. Melis git sen. Senin yüzünden yemedi.
Ne oldu?
Bunu görüyor musun? Senin yüzünden aç bu. Sabah yiyemediği için. Uzak dur hayvandan.
Şimdi saldırıyorum. Ben yeni öğrendim. Oyunu yeni öğren yüklediğim için tam da bilmiyorum.
Sen yemedin ondan.
Oo, okçu güçlüymüş. Epey güçlü okçu.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Sana istemiyorsun. Hayır onu sana almadım. Kimseye almadım. Kendim aldım. Al git. Hayır sen bakmayacaksın beni.
Koş.
Ne bakıyor?
Eyvah. Rahat olduk. Çabuk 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 çabuk. Sopala gitmemiz çok lazım.
Berat'ın kemiğini şuraya koydum da ablacığım sonuna kadar açayım.
Sapla gitsin.
Geliyor mu abla hiç beslenme? He?
Yeneceğiz gibi duruyor.
Hayır dedim
Böyle epey de sopalı yapalım.
Yemezler yani.
Yay! Kazandık.
Ama şunun şeyini kapatmam.
Oley! Kazandık. Oley! Ne geldi? Okey, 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 okey. Mükemmel. Şimdi ben şey yükselteceğim. Bir dakika. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, başladım. Okey.
Uyusun bana
Mağazadan biraz şey alalım.
daha yiyeceğim annem.
Birazcık. Şöyle.
Oh. Şöyle bunlardan bir sürü alacağım. Şunu alalım. Bu çok lazım olacak. Şundan da alalım. Bu da lazım. Bu kılıç lazım. Bu ok da lazım şimdi. Okçuyu açtık ya. Oo bak bu güzel. Şimdi bütün savaşçıları da iyileştireceğiz. O da lazım. Oh. Tamamdır. Devam ediyoruz. Evet. Başladık. Neyse. Şu an oyunu yeni başlıyoruz ya. Koş koş koş. Vay anasını. Vay anasını. Hadi. Go hadi yürü gidin. Hadi hadi. Hadi. Yes tamam. Kalın siz. Oo tamam. Şimdi okey. Biraz daha çağıralım. Şöyle yallah şimdi. Go. Şimdi işler bitti. O mükemmel müzik çalıyor arkada. Yallah. Hadi şimdi geberin. Geber lan. Siz gidin. Olun lan. Yo. Go go. Ya şu oyun çok iyi ya. Şarkıları çok iyi. Hop, bam. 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 Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bam. Hemen şöyle öldürelim. Kafana geçirirsin lan bu. Mal. Neyse hadi go. Ulan şimdi sizin işiniz bitmedi mi lan? Hepiniz koşuyorsunuz. He? Hiç de utanmıyor musunuz he? Siz hiç ölmüyor musunuz lan? Bana karşı geliyorsunuz. Yanın lan. Yay, kazandık. Şunu bir biraz daha yükseltelim. Bak şu önemli. Heh, tamamdır. Go. Devam. Devam. Devam ediyoruz. Hayda, bu neden İngilizce oldu? Tamam. Hadi gel sen. Gel lan gel. Headshot. Headshot. Şimdi sana headshot atacağım lan. Al lan. Şunu da al lan. Bunu da kafandan. <laughs> Al lan. Bunu da kafandan. <laughs> Güzel söz oldu. Böyle üç tane falan daha çağıralım. Ben buyum abi. Yine adamları yıkmaya gidiyoruz. Şunda. Geberin lan. Geberin. Hepiniz geberin. Siz benim için büyüksünüz. Geberin.
Bana hiçbir şey yapamazsınız. Hı. Şimdi sizin şeyiniz bitti. Yallah. Yallah. Ve yallah. İşte bu kadar ya. Bu kadar be. Bu kadar. Ne geldi? Tamam. Güzel, şunu da yükseltelim. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz. Bir dahaki bölümde beklemede kalın. Goodbye.